Sen benim evime nasıl girersin? Pis kanlı ellerinle benim eşyalarıma nasıl dokunursun?
İşimiz var. Hadi.
Çık dışarı. Giyineceğim. Çıksana dışarı.
Senin hareketinin hesabını da ben verecek değilim değil mi? Su iç su.
Ne oldu, ne yapıyoruz şimdi? Nereye gidiyoruz?
Bekleyeceğiz.
Beni de kendi pisliğine bulaştırıyorsun. Gerçi sen pislikten rahatsız olmuyorsun. Ne oldu, ne yapıyoruz şimdi? Nereye gidiyoruz?
Bekleyeceğiz.
Beni de kendi pisliğine bulaştırıyorsun. Gerçi sen pislikten rahatsız olmuyorsun ama.
Bin arabaya.
Aşağıda yatmayacak mısın sen? Boşayacağım seni.
Yarın ara avukatı.
Gerek yok.
Bence de yok.
O yastığa dokunma sakın.
Sen de bana dokunma.
Dokunmayız.
Biz de dokunmayız.
İyi.
İyi.
Yiyeceğim seni.
Hı hı.
Ne oluyor ya? Niye aldın yastığı? Sana, şş, sana söylüyorum, ne oluyor? Niye aldın yastığı?
Kim ne yastık alacak ya?
Almışsın işte, orada duruyor yastık.
Almadık biz bir şey. Allah Allah. Alacağım ben yastığı. Al.
Eminim öyledir, eminim.
Ferhat!
Tamam biliyoruz biliyoruz. Boşanacağız.
Hayır onu demiyorum.
Ne diyorsun?
Daha burnunu sürteceğim senin ama.
Hayırdır ne oluyor burada?
Bir şey olduğu yok, yatacağım.
Nerede yatacaksın?
Ameliyat yaptım. Hastane ziyaret ettim. Yorgunum, yatacağım Ferhat.
Nerede yatacaksın?
Orada yatacağım.
Burası battı mı?
Evet, battı.
Öyle batmasın.
Sen yaşadığımız çocuk oyuncağı falan mı sanıyorsun Ferhat? Ha? Bizim ne yaşadığımızın ciddiyetinin farkında mısın sen Ferhat?
Ben her şeyin farkındayım Aslı. Bana göre bir şey değişmedi ama.
Bana göre değişti ama.
Değişmeyecek.
Masal bitti Ferhat. Bitti.
Saçmalama.
Bırak kolumu, acıyor. Acıyor, anladın mı? Acıyor.
Burası da yanıyor. Anladın mı? Yanıyor.
İyi, ne yapayım? İçinde olduğun cehennemi de yangını da kendin yarattın sen.
Artık çok geç. Bana evet dediğin gün, kendini teslim ettiğin gün o ateşe sen attın kendini. Şimdi ya beraber yanacağız ya da beraber çıkacağız.
İstemiyorum.
Boş konuşuyorsun. Ama burası yalan söylemiyor. Ferhat'ı seviyorum diyor. Onunla ölürüm diyor. Onunla ateşe atlarım diyor. Ben burayı görüyorum.
Masal bitti Ferhat. Git şimdi kime ne anlatıyorsan onu anlat, tamam? İstiyorsan benden önceki hayatına dön. Ne yaşıyorsan yaşa. Ama ben yokum.
Senden öncesi de sonrası da yok Aslı. Bunu anla. Artık biz varız.
Yalancısın.
Asıl sen yalan söylüyorsun.
Yani Vildan gelince.
Öyle bir şey değil.
Doktor, canımı sıkıyorsun bak.
Umurumda değil.
Bana pek öyle gelmiyor. Hareket ediyor mu?
Olur mu? <laughs> İşte çocuğum hareket et çocuğum. <laughs> Nasıl olsun öyle bir şey?
Yani bir tuhaf bir şey aslı yani baktığın zaman. Yani anlayabiliyorum ama içinde böyle kıpır kıpır bir şeylerin olması garip değil mi?
Hı. Öyle. Genelde böyle şey derler, hep yemek yediğinde hareket eder. Özellikle tatlı yedikten sonra falan.
Sever benim yemeklerimi oğlum.
O değil de sen gerçekten bir saatte bunların hepsini nasıl hazırladın?
E bizim de bir şeklimiz var illaki yani <laughs> yöntemlerimiz var değil mi? Sağ olsun İlya yardım etti de.
Hmm.
Menü benim.
Öyle mi?
Silahlar ve tencereler tabii böyle yemekler bir araya gelmiyor ama yaparız biz de.
Silah meselesini zaten bir tarafa bıraktık. Ama yani ne bileyim böyle yemek yapıyor olman senin enteresan, ben hiç tahmin etmezdim yani. Şunlara bak.
Eyvallah.
Ferhat Bey, ömrünüzün herhangi bir kısmında acaba restoran açmayı düşündünüz mü?
Bir kahvaltıcı dükkanı açmayı düşünmüştük aslında. Yani düşündüm öyle hayal meyal işte.
Hmm.
Hani bir kere gelmiştiniz ya bu Yiğit'le falan.
Hı.
Hatırladın mı?
Unutur muyum hiç? Çayı koy doktor, tavşan kanı olsun. Ah seni seni. Ah sen.
Onun gibi bir şey işte yani böyle yazın böyle yeşilliği falan olur. Böyle püfür püfür eser. Böyle akşam yemeğine gitmek için insanlar tabii bir yerler seçerler. Ama ne bileyim onlar cafcaflı oluyor, gerçek olmuyor.
Hı.
Ama kahvaltı dedim mi ham maddesini bilir insanlar. Menemendir işte, demlikte çayın gelir. Öyle termosta mermusta değil yani.
Taze taze.
Kalite olacak.
İyi. Olur belki bir gün bakarsın.
Hayal işte bizimki.
Canımın içi.
Hmm.
Şu halimize bak. İki inatçı oturmuşuz buraya. Kıkır kıkır yemek yiyoruz. Şu halimize bak. İlk başında bizi gören şu halimizi görse hayatta inanmaz. Ama demek ki hayatta her şey mümkün. Yeni bir sayfa açtık biz. İstediğimiz gibi doldururuz artık. O yüzden belki bir gün bir kahvaltıcımız da olur.
Sen istersen her şey olur, sıkıntı yok.
Uf, yerim. Çok güzel, çok. Peki. Şimdi gelelim on puanlık soruya Ferhat Aslan. Evlilik teklifi nereden aklınıza geldi?
Yani öyle olmuyor mu? Kadınla erkek tanışıyor, adam da artık ruh ikizimi buldum diye yüzüğü takıyor.
Ruh ikizim.
Aynen. Ömrünün geri kalanını onunla geçirmek istiyor işte. Alıyor benim gibi böyle parmağına yüzüğünü takıyor. Ha biz de onlar gibi yeni bir hayata başlayalım dedim Aslı.
İyi, güzelmiş.
Güzel tabii. Tabii daha bitmedi. Gelinliğini falan alacağız.
Gelinlik mi alacağız?
Evet, istediğin yerde düğün yapacağım sana.
Düğün.
Aynen.
Oh, iyiymiş. Ama böyle bir aile yemeği yeter. Ben fazla bir şey istemem. Tek bir şartım var. O smokini giyersin.
Smokin mi?
Damat dediğin smoking yani ne giyeceksin? Takımla mı çıkacaksın?
Yani şimdi ben öyle papyonla falan insanların içine çıkamam Aslı.
Ben anlamam. Şu yüzüğü görüyorsun değil mi? Bunu parmağıma taktığın andan itibaren sefa devrin sona erdi, Aslı'nın devri başladı. Bundan sonra öyle kendi kafana göre hareket edemezsin.
Eyvallah. İlla bizim de devrimiz başlar.
Ya onu da düşünürüz. Bakmak lazım.
Üşüdün mü?
Biraz içeriye geçelim mi?
Hadi gel, yeter. Gel bakalım, gel.
Ferhat, hadi bitmedi mi?
Ya papyon mapyon Aslı ne yaptın sen bizi ya? Gülsüm gel bakayım. Sen zoru başardın Gülsüm. Bu ailede en sağlam sen durdun. Hepimizle iyi geçinmeye çalıştın. Benim inanmadığım ailemi sen kurtardın aslında. Ben sana abilik yapamadım. Sevmeyi bile beceremedim. Sen benden hep korktun. Ama şimdi izin ver. Sana abilik yapayım. Bak bu sefer öyle bağır çağır gibi değil. Seni korumak, kollamak için. Olur mu?
Abi! Abi neredesin sen? Oo, ortancalar hep sona kalır tabii.
Gel bakayım buraya, gel, gel. Gel. Kardeşlerim benim, gelin.
Uh, iyiyiz ya böyle.
Yok be oğlum işte. Aslı yaptı bizi böyle. Papyon falan.
Öf abiciğim ya, bana da Suna tutturdu takacağım şu kravatı diye, baksana halimize.
Yine seninki fena değil oğlum, fix işte.
Ha, iyi değil mi?
İyi iyi.
Güzel.
Ee, aramızda artık evlenecek başka biri kalmadığına göre...
Öyle.
Aa olur mu? Özgür'ün sünnet düğünü var. Dur ben Sunay'la konuşayım da bir an önce yapalım onu da.
Onu Mert'le birlikte aradan çıkartırız. Dur çocuk geliyor.
Mert mi koyacaksınız adını?
İşte şimdilik Aslı koydu onun adını da öyle ben değiştiririm biliyorsun babasıyız ya.
Vay be, Mert Aslan ha. İyiymiş ya, güzel.
Şimdilik diyoruz oğlum, bakacağız yani.
Ya abi bıraksana şimdilik falan. Sen bayağı kabul etmişsin Mert'i.
E mecbur kalıyorsun bazen, yapacak bir şey yok.
Tamam hadi görüşürüz. İniyoruz aşağı. Hadi gel sen de.
Tamam hadi siz hadi.
Al gelini de gel hadi.
Gençler işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.